Merhabalar krallar, hepinize selamlar. Bugün yeni videoyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar Tower of Mistery oynayacağız. Bugün üçüncü videosu arkadaşlar. Üçüncü videoyu da Tower of Mistery olarak atmadım. Bugün dört video atmayı düşünüyorum arkadaşlar. Dördüncü videoyu da sürpriz olarak atacağım. Şansıma oyun da tam yeni başlıyor. Hemen gelelim bakalım. Şöyle. Ben biraz para kastım. bin üç yüz yetmiş beş param var. Şimdi ölmeden durursam. Koş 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 koş. Bu adam niye mor bir orada duruyor? Neyse. Ben şu parkuru geçene kadar arkadaşlar siz de videoyu beğenmeyi ve kanalda abone olmayı unutmayın. Ve bunu geçene kadar siz de bir videoyu durdurup abone oluyorsunuz herhalde. Olduysanız ben jet hızında devam ediyorum. Ben çok da jet hızı olmuyor. Daha hızlı gideceğim. Dön, dön, koş, boş ver, boş. Boş ver, boş ver, boş ver. Koş. Ya tut. Aa, siz de gördünüz. Ben zıpladım. Kendi tuttum. Şimdi şöyle yukarı çık. <laughs> Kız gözümün önünde düştü. Ya ben bunu değil mi? Ayağım gözümün önüne girmiş. Neyse. Aa, daha kolay. Daha kolay dedim, daha şeyi bulamadım. Merdiveni bulamadım ama boş ver. Hop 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 hop. Böyle tutarsın. Şimdi, şimdi geldik. Burası first person'a çok zor oluyor. O yüzden first person'a çıkacağım. Eh, tamamdır. Şöyle böyle öyle böyle şöyle. İlk yeri geçtik. İlk yer kolaydı. Ay, iki dakikada geçtik anca ama neyse hadi boşver. <laughs> Burası baya baya kolay. Baya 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 baya. Zıplaya zıplaya geçtik ya. Bir ölümsüzlük alın burada. Ölümsüzlük alın. Tamamdır. Abi araya, o araya nasıl düşebildim ben? İmkanı yok. Ben oraya nasıl düştüm? İmkanı yok. Ben mi alsam acaba ya ölümsüzlüğü? Hadi zıplama alacağım. Aa, aldım. Tamam, zıplama aldım. En azından daha kolay olur. Ya niye daha kolay olur dediğim şey saniyesinde ölüyorum. Hop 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 hop. Tamam. Güzel aldım. Burayı böyle geçiyorum. Tamam. Gece burası sanki biraz daha zor oluyor ama neyse, ben şimdi şuraya hemen bir şöyle bir geçeyim. Orada niye durdu karakter bilmiyorum. Ben ilerlemeye çalış ilerlemeye çalıştım. Kendi karakter durdu. Ya keşke zıplama almasaydım, burada daha zor. Tıkır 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 diye geçecektim. Ama şimdi biraz daha bastım. Şöyle buradan çıktım. Burada koş. <laughs> İnmesi bir yıl sürüyor. İmkansız artık çıkmam. yüz, aa, bin iki yüz param olmuş. Çok güzel. bin iki yüz. Temiz para.
Konuşmadan geçince olmuyor. <laughs> Aa, yine de bir konu konuşmayacağım. Aa, bir de iki dakika kalmış ya. Buraya konuşmadan, komple konuşmadan geçeceğim. Ama öyle geçersem de biraz şey olacak. Burası boş olur videonun. Burası uzun bir yer çünkü. Konuşmayacağım diye konuşmayacağım demeyi açıklarsa açıklarken bile geçtim burayı. Neyse. Bitirebilir miyim acaba? Öyle bir şans var mı? Yok. Aklıma bir şarkı geldi. Aklıma bir şarkı geldi. Ha, söylemeyeceğim. Telifli olabilir. Hop. Na, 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 na. Hayır. Ho, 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 ho. Hadi zıpla. Of, son anda geçtim geçtim geçtim. Bundan sonrakine göre bence bitirebilirim ya. Küçük bir ihtimal. Küçücük bir ihtimal. Mini minnacık. Ama bence bitiremem. <laughs> Çünkü bitiremeyeceğim. Buraya bakın. Hop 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 hop. Şöyle şöyle. Bitirebilir miyim? Hadi be. Hadi be. Hadi lütfen. Haydi lütfen. Tamam, bitti. Bitti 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 bitti. Tamam abi, burası efsane kolay mı? Kolay mı acaba? Şu anda kolay mı? Kolay mı kolay mı kolay mı? Tamam, süre bitmez ya. Abi checkpoint alacağınız zaman alsanıza. Neyse bitti. Yes be. iki yüz T L temiz para. Al şunu. Uh. İlk yer bitti. Tamam, güzeldi. Aşağı atlasam mı acaba? Biri daha geliyor ama onun gelmesi imkansız. Gelelim odaya. Buraya önceki videolarımdan birinde göstermiştim. Yani önceki Tower of Mystery videolarımda. Şurada hemencik şöyle geçeyim ya da parkura mı gitsem? Sıfır mı? Ben geçen sefer arkadaşlar parkur çekmeye çalışırken, yani aslında ben bu Tower of Mystery videosunu daha önceden çekiyordum. Ama arkadaşlar çekmemiş. Onu çekerken ben on ikinci seviyeye kadar gelmiştim o parkurda. Şimdi bunu bekleyelim bakalım. Açıl. Susam açıl. Aferin sana. <laughs> Sanki ben dediğim için açıl, açıldı sanki ya. Neyse, burası mı daha kolay yoksa diğer taraf mı? İkisi de aynıymış gerçi. Ya uf. Teyze düştüğü için ben de düştüm. Teyze! Duyuyor mu bir? Benim örümceğim nereye gitti? Kolumda kolalı örümcek var. Bakın kolalı örümcek. İçeyim mi seni? İçeyim mi seni? Susadım da zaten içerim seni. Yes! Tamam, bitti bitti. Bu da bitti. Bunu da bitireceğim. Ama zıplama gerek. Zıpla, zıplama alsaydınız keşke. <gasps> Aa, ne istersem oluyor. Hı, içinden arkadaşlar biraz önce keşke ölümsüzlük olsa demiştim. Ölümsüzlük oldu. Bir de zıplama olsun dedim. Zıplama da oldu. Yeah!
Bir de çek, bir de zaman gelsin. Yok, o <laughs> kadar da olmadı. O kadar da olmadı ama yine de iki tane istediğim şey oldu. Başka ben para harcamak istemiyorum çünkü. Cimriyim ben, cimri cimri. <laughs> Şaka şaka. Ha, gerçekten bu oyunda para önemli. Para para para. Ha. Benim yeni evim. <laughs> Kendime yeni ev buldum. Ate- ateşin içinde. Ateş beni çağırıyor. Koş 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 koş. Yetişir miyim şu kıza? Aa, geçtim. O nasıl bir bağırma tarzı ya? <laughs> Ya, aklıma takıldı şarkı. Oha, az daha düşüyordum. Hmm. Oo, ne kadar güzel bir görüntü. Bakın. Dapdaire. Ya, çok güzel bir görüntü. Merhaba. <laughs> Aa! Ya düştüm aşağı. Koş koş koş. Ben ne kadar güzel görüntü derken düştüm aşağı. Şöyle bir zıplama. Şöyle bir atlayış. Ben bunu bitirince kesinlikle şey olacak. on dakikalık olacak. Videonun başında söyledim mi bilmiyorum ama arkadaşlar ben bugün dört video atacağım. Gerçi dediğim ya, aynen demiştim, hatırladım. Ama dördüncü video sürpriz. Sürpriz. İyice merak edin. Şuraya atlarım. Hayır! Hayır! Ya of, bitiremeyeceğim. Bak kaç kişi bitirmiş. Bitirebilir miyim abi? Şu, bundan sonraki kat zor ya. Aslında zor değil de bayağı bir uzun. Oh, sonunda geçtim. Gerçi ben buraya hep geçiyorum. Ama bundan sonraki mi? Bundan sonraki zor. Orada ölümsüzlüğe gerek yok. Eğer iyi atlayamıyorsanız oraya geçemezsiniz. Yani benim gibi. Burada sessiz olarak gezeceğim. Şşş. Geçiyor muyum? Geçtim. <laughs> Bu nasıl bir sevinme tarzı ya? Abi bitti mi? Ben bundan sonra bir tane daha var sanıyordum. Neyse direkt geç şuna. Chat'e... Chat'e bakmayacağım. <laughs> Ben kaçıncı olmuşum bilmiyorum. İlk üçe girmemişim ama. Oley, kayacağım burada. Uhu! Uhu! <laughs> Bunlar eskiden kaydırmıyordu sanki. Arkadaşlar bunlar eskiden kaydırmıyordu sanki. Hmm. Neyse yine de çok eğlenceli. <laughs> Ay çok eğlenceli. Uhu, uhu. Paten mi yok mu ya? Bir paten maten. <laughs> Ay, çok eğlenceli. Oo, ne kadar zıpladım. Tower mistery Poster ne oldu? Ay, çok güzel zıplıyorum. Ha.
Arkadaşlar adım Sihirbaz Kral on bir. İsteyen bana istek atabilir. Yani iki yüz arkadaşım olmadığı sürece size arkadaş ekleyebilirim. Hop. Ama arkadaşlar arkadaşlar isteğim dolduğunda bir hafta boyunca arkadaş listemde kalan kişileri çıkartacağım. Sonra onların yerine yenilerini alacağım. Koş koş koş. Abi çok eğlenceli bu. Tamam tamam yeter bu. <laughs> Sürenin yarısını orada eğlendik. Hop. Hadi bakalım. Ölümsüzlük de var zaten, direkt geçerim diyecektim. Burada işe yaramıyor. Oldu. Oldu. Zıbıdı. İki. Aa bu, bunu ilk defa görüyorum. Bu ne be? Kolaymış gibi. Bayağı kolaymış. O kadar kolaymış ki tek de geçtim. Neyse aşağı ışınlanınca videoyu bitireceğim. Buraya geçeceğim ben abi. İnat ettim geçemiyorum. Biriyle savaşsaydık şurada ya. Kılıç yeri vardı. Bekle havuz atlayacağım. Çıpıcı. Niye ben aşağı yüzmeye çalışıyorum? Aa, oyun kastı. O kadar fazla kişi var ki oyun kastı. Neyse. Evet arkadaşlar bu videomuzun da burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.